Arkadaşlar şu 3 kişiden sakının. Kim bu 3 kişi? Ben nerede buldum bunları? Beydeba'dan. Okurken çok hoşuma gitti. Not almıştım. Sizlerle de paylaşayım istiyorum. Gerçekten çevrenizde bu 3 özelliğe sahip kişiler varsa kaçının. Kaçın. Beydeba bu 3 özelliği çok güzel tespit etmiş. Hemen ben sizlerle paylaşıyorum. Kimden sakınmalıyız? Kimden kaçmalıyız? 1. İyiliği, kötülüğü ayırt edemeyenden sakın. İyi varsa git, kötü varsa kaç. Şimdi düşün, iyiyi ve kötüyü ayırt edemeyen bir dostun var senin. Sen onunla beraber geziyorsun, onunla beraber dolaşıyorsun. Bir şeyler başına gelebilir, dikkatli ol. Çünkü bir erdemdir iyi ve kötüyü ayırt edebilme yeteneği. Akıllı adam işidir. Öteki deli. Başına gelecek iyi mi kötü mü ne olduğunu bilmeyen adam kimdir? Delidir. 2. Başkasının malına ve ırzına göz diken insan. Aman ha, sakın. Onun karısına laf atıyor. Ama kardeşim, başkasının karısına sarkıntılık yapan senin de karına sarkıntılık yapabilir. Başkasının malına göz diken senin de malına göz dikebilir. Bu zihniyette, bu kafa yapısındaki insandan sakın diyor. Hayatına alma böyle bir insanı. Ya Beydeba ne kadar haklı. Birisi paylaşmıştı. Hocam oturduk kahvehanenin önüne. Yoğun caddenin ortasında bir kahvehane. Herkes oturmuş. Herkes ağızlar açık. Gelen geçen kadına kıza bakıyor. Gelen geçen kadına kıza bakıyor. Gelen geçen kadına kıza bakıyor. Durdum. Ben de oradayım. Ben de bakıyorum. Sonra demiş ki arkadaşlarına dönmüş. Demiş ki ya biz ne yapıyoruz? Kardeşim bu geçen senin karın olsaydı, benim kızım olsaydı ne olurdu ya? Doğru mu bizim yaptığımız? Bundan sonra burada oturmuyoruz. Doğru mu? Doğru. Kabul ediyorsunuz mu? Ediyorum. Hepimiz oradan kalktık. Bir daha biz orada oturmadık diyor. Çok güzel. Bu tarzda başkasının malına ve ırzına göz dikme ne kadar doğru. Buna dikkat etmek lazım. 3. Başkalarını karalayan. Şimdi başkasını sürekli kötüleyen, başkalarını kötüleyen, başkalarının eksiklerini bulan, eleştiren, suçlayan insan. Senin de başka yerlerde eksiklerini söylüyordur. Ya karakter meselesi bu. Bu karakterde insandan da uzak durmak lazım. Beydeba'da bunu okuduğum zaman bu üç insan modeli gözümün önünde canlanmaya başladı. Bakın bakalım çevrenizde bu tarzda insanlar var mı? Varsa bu tarzda insanlardan uzak durmaya çalışın. Sakının bu insanlardan. Bu insanlar zarar vermeseler bile size hiçbir faydası olmaz bu insanların. Bu insanlardan uzak durun. Videomu beğendiyseniz YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. Başka videolarda görüşmek üzere.